Merhaba sevgili dostlar, Minik Eller YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size bugün arkadaşlar size Epson iki bin et iki bin sekiz yüz altmış bir e, e, fotokopi ve arkadaşlar çıktı makinesinin özellikleriyle alakalı böyle bir video çekmek istedik. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle böyle her, her neredeyse bütün makinelerde olan, hatta bütün makinelerde olan özellikleri buraya arkadaşlar kağıtları koyuyoruz. Buradan kağıtlar geçiyor. Şöyle kağıtları koyma alanımız var. Burayı kapatalım. Ondan sonra arkadaşlar burada böyle hepsinde her makinede olan böyle kağıtların yere düşmemesi için, burada durması için bir alan var. Böyle içine katlanabilen. Şöyle, evet. Şöyle. Burası arkadaşlar içerisi <laughs> şöyle göstereyim. Buraya ihtiyacımız yok. Sonra arkadaşlar şurası, şurası arkadaşlar kartuşlarını yerleştirme yeri. yüz, yüz dört numaralı e, şey, yani numarası yüz dört ve renkleri bu içerisinde belirtilmiş. Bu şekilde.
Siyah, sarı, kırmızı, mavi.
Evet. Ondan sonra buraya gelirsek burası e, zaten belli oluyor arkadaşlar.
Basıyoruz sonra şey kağıtlar.
Burası arkadaşlar e, açma ve e, kapama düğmesi arkadaşlar. Yani hiç bir şey özelliği yok. Evet arkadaşlar, Zehra yanlış söyledi. İşte o şekilde açma ve kapama düğmesi. Burası arkadaşlar Wi-Fi için böyle. Bu şeyi tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Biz de zaten daha yeni keşfediyoruz bu makineyi. Yeni çünkü. Bu herhalde arkadaşlar şuradaki fotokopisi, fotokopiyi yani çıktı etmek için. Bu da öyle bir özelliktir büyük ihtimalle. Bakın gösteriyor. Bu da arkadaşlar şöyle kartuş ve kağıtla alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Böyle. O zaman hazırsanız böyle uygulamayla nasıl böyle e, bir şeyler çıkartabileceğimizi görelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde Epson uygulamamıza girdik ve buradan yazdıra tıklıyoruz. <clears throat> Fotoğraf yazdıracaksak fotoğrafa, belge yazdıracaksak da belgeye tıklayacağız. Şimdi ben belge yazdıracağım ama ondan önce ne yazdıracaksam onu indirmem lazım ve ayarlamam lazım. Evet arkadaşlar, belge yazdıra tıklıyoruz ve buradan seçiyoruz hangi şey istediğimizi. Bu şekilde bir minik eller yazısı seçtik. Sonra buradaki e, Ayarlar e, ayarları tıkladığımızda bütün bir böyle e, seri çıkıyor ve buradan arkadaşlar fotoğrafımızın çıkartacağımız şeyin her şeyini seçebiliyoruz. Rengini mesela siyah beyaz seçebiliyoruz. Renkli seçebiliyoruz. Mesela size göstermek için renkli çıkartalım arkadaşlar. Sonra buradan e, yazı, yazıcımız var. Kağıdımızın boyutunu seçebiliyoruz. A dört kağıdını yapalım. Ya da burada mesela e, on üçe on sekiz santim olsun mesela. Ya da yirmiye yirmi beş olsun. Bu şekilde yirmiye yirmi beş seçtim. Evet arkadaşlar, bu şekilde benim şeylerim bitti. O zaman bittiye tıklayabiliriz artık. Bittiye tıkladık. Ve arkadaşlar resmimiz hazırsa bu şekilde yazdır, yaz, yazdır yazısına tıklıyoruz ve yazdırıyoruz. Ve bekliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Ve zaten yazdırmaya başladı bile. Evet arkadaşlar, çıkartmak istediğimiz resim şu an çıkıyor. E, renkli olduğu için biraz uzun sürede çıkıyor. Yoksa arkadaşlar e, siyah beyazları ve böyle şu an bir de büyük biraz yazılarımızı seçtik. Böyle küçük olunca ve siyah beyaz olunca, daha az yazı olunca çok çok hızlı çıkartıyor. Onu da göstermek istiyoruz. Onu da başka bir videoda, başka bir shortta göstermek istiyoruz. Ama bugünlük bu şekilde bir video olsun. Şimdi arkadaşlar sabırla e, çık çıktığımızı bek- bekliyoruz ve bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, yıldızlarımız belirmeye başladı bile. Evet arkadaşlar, resmimiz hemen çıktı. Daha doğrusu birazcık uzun sürdü ama renkli ve büyük olduğu için e, boyut seçmiştim e, biliyorsunuz ki ve bu şekilde istediğim boyutta çıkardı. Biraz büyük seçtim. Çok fazla küçük de istemedim. Ama A dört kağıdı boyutuna da istememiştim. Böyle bu şekilde tam istediğim gibi çıkarttı. Böyle arkadaşlar, gerçekten çok e, renklerini falan net veriyor. Bu buraları da fotoğraftan kaynaklı arkadaşlar. Birazcık bulanıktı fotoğraf. Bu şekilde arkadaşlar, eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Minik Eller sizi seviyor. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Eğer bu tarz videoların daha sık e, gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olursanız, bildirim zilini açarsanız ve like atarsanız çok seviniriz. Minik Eller sizi seviyor. Görüşürüz.